Türkiye yurt dışına aktarılan servet açısından dünyanın önde gelen ülkesi gerçekten mi oldu? on yıl önce Türkiye milli gelir açısından bölgenin en büyük ülkesiydi. Bugün yurt dışındaki Türklerin serveti yüz otuz milyar dolar olduktan sonra en az iki yüz milyar dolara ulaştı. iki bin on altı iki bin on dokuz yıllar arasında bir milyon dolar değerinde yaklaşık on yedi bin yüz hesap yurt dışına transfer edildi. Böylece bu konuda ülkeyi dünyanın ön sıralarına çıkardı. Zaman gazetesine gelince, sadece iki bin on sekiz yılında yirmi milyar dolarlık yerli sermayeye ait olan senet, havale ve mevduatlar transfer edildiğini söylüyor. Aynı yıl ülkeye giren yabancı sermaye büyüklüğüne gelince iki bin on yedi yılındaki büyüklüğünün üçte birine gerildi. O zaman para neden ülkemizden bu şekilde kaçıyor? Belki de doğru cevap mesela siyasi kriz nedeniyle yatırımlarının geri çekileceğini açıklayan Volkswagen'den bulacağız.